Alanyaspor'un oyunu ondan sonra toparlandı. Awaziem çıktı yanlış hatırlamıyorsam ki çok kötü bir maç çıkardı Awaziem dünkü performansı itibariyle.
Evet.
Dün Alanyaspor adına Tayfur Bingöl'ün performansı zaten iki golü, evet.
Evet, yani Tayfur'un performansı ayrı. Ama işte dediğim gibi üçlü savunma oynarken bir de santraforsuz oynarken topu Fenerbahçe ceza sahasının içerisinde çok fazla tutamadı. Diego girdikten sonra biraz daha bunları yapabildi. Bu pas, toplu oynama oranları çok yanıltıcı olabiliyor işte. Yani Fenerbahçe 5-2 kazanıyor ama bakıyorsunuz pas, toplu oynama oranlarında Alanyaspor inanılmaz bir fark atmış.
Buradaki son istatistik çok değerli bence Ogün.
Oysa
Fenerbahçe 24 kez, Alanyaspor 20 kez.
Evet.
oraya değinecektim. Bu pas ya da toplu oynama oranlarının büyük bölümü Alanyaspor savunmasıyla önündeki iki oyuncunun arasında gerçekleşen pas opsiyonları ağırlıklı olarak. Çünkü bu kadar çok toplu oynayıp bu kadar çok pas yapıp rakibini sizden daha fazla ceza sahasına giriyorsa demek ki tek başına bir oyun şablonu yeterli değil pas oyunu itibariyle Alanyaspor adına. Ama santraforlu bir düzende belki, yani Diedu'nun olduğu pivot santraforlu bir düzende oynasaydı belki daha farklı bir Alanya performansı çıkabilirdi ortaya.
Hı hı.
Ama Farioli bu tarz oyunları da riskleri de almayı seviyor. Oyuncuların yerlerini değiştirmeyi çok seviyor.
Evet.
Mesela Novais bunlardan bir tanesi.
Oyun içerisinde.
Evet, Novais belki orta alanda birçok mevkide forma giymiş bir oyuncu ama geçmiş kariyerinde ofansif oyun tarafında daha ağırlıklı bir oyuncuydu. Şimdi savunmaya evrildi iyice. Ama performans aldı mı ondan? Fenerbahçe Trabzonspor maçları dışında vesaire, yani bu kaybettiği büyük maçlar dışında performans da aldı. Ama Fenerbahçe'nin dünkü oyunu kıymetli yapan şuydu. Fenerbahçe savunmada ilk yarıda dengeli durdu. Altay tabii direnç gösterdi, bu ayrı, ama çok fazla pozisyon şansı tanımazken hücumda son noktada bitiricilik işlerini doğru oynadı Fenerbahçe. Orada bir önceki maçları hatırlayayım. Daha doğrusu İsmail Hoca'dan önceki maçlarda şunu çok sık yaşıyorduk. Berisha orada tek başına kalıyordu ya da Serdar Dursun oynadığında çok fazla tek başına oyuncu profili kalıyordu orada.
Hı hı.
Mesut Özil mesela pas atacak oyuncu bulmakta sıkıntı çekiyordu. Bunların yorumları da yapılıyordu. Hatırlayın.
Tabii tabii tabii.
Mesut Özil sahada pas atacak oyuncu bulamıyor gibisinden. İşte Rossi'nin performansı zaten inanılmaz tartışmalıydı. Ama şimdi Fenerbahçe hücumda da doğru işler yapmaya başladı. Arda Güler tabii ki maçın yıldızlarından bir tanesi ama bence maçın yıldızı da Mehmet Hoca'nın dediği gibi Rossi'ydi.
Peki şimdi şöyle yapalım. Bir Mesut Özil'in performansına yakından bakalım. Çünkü dün akşam çok konuşuldu. Penaltıdan yine bir gole imza attı Fenerbahçe'de Mesut Özil. Tecrübeli ismi Sarı Lacivertlilerin yıldız ismi, uzun bir formasından ayrı kalan süreç var. Dün dönüşü gerçekleşti. 74 dakika oyunda kaldı. Bir golü var. İsabetli şut sayısı 2, isabetli pas oranı %89.
3 ikili mücadeleye girdi. Birini kazandı. 8 top kaybı ve bir top çalması var. Mesut Özil'in kuşkusuz aradaki o maç eksiğini ki performansını özellikle ikili mücadele kazanmada, top kaybında performansını direkt olarak etkileyen şeyin ben aynı zamanda maç eksiği olduğunu düşünüyorum.
%100.
Mehmet.
Son ilk 11 maçı Altay maçı. Yeni yılın ilk zamanları. Şimdi sinekten yağ çıkarıyor gibi olacağız ama 8 golün 4'ü penaltı ama ben penaltıları şöyle küçümsemiyorum. Attığı penaltıların çoğu ters köşe. Yani orada bir Mesut Özil farkı var. Çok net penaltılar atıyor.
Evet.
Beşiktaş'ta Ersin'e attı. Kayseri maçı çok kritik bir penaltı golü vardı.
Ya Mesut bu penaltıyı kaçırır demiyorsun.
Şimdi Galatasaray mesela <laughs> kafamızda senaryo yazıyoruz.
Evet.
Ceyda, ben diyorum ki uzatmaya gitsin, penaltılara gitsin. Bana hep sosyal medyadan penaltıları kim gole çevirecek diyorlar doğal olarak.
Öyle bir listem var mı Barcelona maçında?
Babel dışında güvendiğim isim yok.
Ben bazen düşünüyorum <laughs> kim atar.
Konuşuruz birazdan.
Evet.
Yani Mesut Özil'in o anlamda attığı penaltılar bile kalitesini gösteriyor. Öyle söyleyeyim. Artı dün maç içinde bence 0-0 bölümde kaçırdığı gol de önemli. Oraya o koşuyu atması yavaş yavaş toparlayacak. Ama tabii şimdi Fenerbahçe'nin avantajı iyi giden takımda artık herkes iyi gitmeye başlayacak. Dün akşamdan ben Ozan Tufan dışında eleştirecek bir detay bulamıyorum. Serdar Dursun'un performansını da beğendim. Yine bir tane direkten dönen topu var. Ortalığı karıştırdı diyelim. Yine Szalai nokta asistler yapıyor. Yani bak kafasını kaldırıp ki sol bek oynadığı her maç hemen hemen böyle asisti var. Fenerbahçe adına güzel bir akşamdı.
Mesut'un performans değerleri üzerinden sana da sormak istiyorum. Dünkü performansını, geri dönüşünü nasıl yorumlarsın? Evet, Mehmet'in de özellikle belirttiği gibi dün Mesut Özil topun başına geçtiğinde herhalde Fenerbahçe taraftarı ya da futbol severler bu gol olmaz şüphesine çok düşmüyorlardır.
Diyor ki Mesut penaltı noktasına yaklaştığında herkes çok rahat oluyor Fenerbahçe'de.
Evet. Direkt haneye bir gol yazıyorsun herhalde.
Evet. Ya rahat oluyor çünkü yani penaltı atmayı bilmek de çok önemli. Yani Mesut nereye, nasıl, ne şekilde vuracağını çok iyi bilen oyunculardan bir tanesi. Bunu mesela Fenerbahçe en iyi yapan, belki de tarihinde en iyi yapan Alex de Souza'ydı mesela.
Doğru.
Evet.
Yani Alex mesela penaltı olduğu zaman tamam Fenerbahçe öne geçti ya da galibiyet golü Alex'in hanesine bir tane yazıyordunuz.
Ya o gün bunu bilerek detaya takıldım.
Çünkü
Niye diyeceksin? Son Paris Saint-Germain Real Madrid eşleşmesini hatırla. Messi'nin kaçırdığı penaltı belki turu belirledi ki Messi kaçırıyor. Ya penaltı atmak ayrı bir şey. Gomis'in Galatasaray kariyeri bitti bu yüzden.
tabii yani
Tekrar sonra geri döndü ama yani onun ayrılış sürecinde biraz etkili olmuştu.
penaltı atmak ayrı bir meziyet. Şimdi kalenin karşısında 9 metre var. Yani nasıl atamıyorsunuz falan diye bir şey yok. Burada zaman zaman stoperlerin çok iyi penaltı attığını görebiliyoruz. Çünkü farklı bir meziyet onu atmak. Santraforların da çok kötü penaltı atabildiğini görüyoruz. Mesela çok iyi penaltı atan bir stoper Uğur Demirok.
Doğru.
Yani Kayserispor harika penaltı kullanır Uğur Demirok.
Evet.
Mesut Özil'in 8 gol, bunun 4 tanesinin penaltı olması dışında 4 tane de normal golü var. Skor anlamında belki Mesut Özil skor anlamında eleştirilmiyordur ama Mesut Özil'in performansı farklı şeyler hayal ettirmişti Fenerbahçe taraftarına. Alıp taşıyacak, götürecek bu takımı noktasını ama öyle bir Mesut Özil olmadı. Yani Fenerbahçe'yi alıp tek başına taşıyacak bir Mesut Özil olmadı ki. Günümüz futbolunda da öyle bir futbolcunun tek başına bir takımı taşıdığını kolay kolay görmüyoruz. Yani 2-3 oyuncunun bir arada işin içerisinde olması lazım. Yani bu Trabzonspor keza bugün liderse tek başına Nwakaeme sayesinde değil. Bunu bu noktaya getirirken Cornelius'un katkısı, Visca ikinci devre katkısı, ilk devre Marek Hamšík, Bakasetas'ı hatırlayın. Yani 3-4 oyuncu. Geçtiğimiz sezon Beşiktaş'ı hatırlayın. Rachid Ghezzal tek başına Beşiktaş'ı şampiyon yapmadı. Orada Aboubakar'ın performansı, Kayları'nın performansı, arkasında Josef de Souza, Atiba. Yani 4-5 oyuncuya ihtiyacınız var iyi oyunda. Tek başına bir oyuncudan sizi alıp beni şampiyon yapsın.
Evet.
Ama şu var Ogün. Dün Arda'nın attığı golü ben şu zamana kadar Mesut'un atmasını beklerdim. Nasıl? Oyunu açacaksın, koşu yap, yani fiziksel gücü aynı anda böyle 2-3 şeyi artık belli kapasitesi var.
Evet.
Mesut'un ve Arda Turan'da da bunu görüyoruz Ceyda.
Evet.
Yani 3-4 sene üst seviyeden uzak kaldığın zaman Aboubakar dışında bizi yanıltan oyuncu yok o anlamda. Yani biraz o eksikliğini görüyorsun fiziksel anlamda.
Evet. Mesut'un problemini de ben orada görüyorum zaten. Yoksa Mesut'un yani fiziksel olarak Mesut üst seviyede bir oyuncu olsa fiziksel açıdan çok daha farklı performanslar izleyebiliriz.
Hı hı.
Ama 60'tan 70'ten sonra Mesut artık beni kenara alın dedi.
90 dakika oynayamaz. Katılıyorum sana.
Mesut beni yani en iyi hali, sakatlıktan önceki halinin için de söylüyorum bunu.
Evet.
60'ı 70'i gördü, o bandı gördüğünde beni kenara alın dedirtiyordu onun vücudu. 8 top kaybının benim için çok şey yok. Çünkü 8 top kaybı bir maç içerisinde çok az bir sayı gelebiliyor.
Tabii.
Çünkü bazen bir futbolcunun 25-30 top kayıplarını görebiliyoruz.
Çok topla oynuyorsunuz.
Ben dün itibariyle Mesut'un performansı şöyle olumlu buluyorum. Sakatlıktan döndükten sonra bu performansı vermesi bence iyi. Dediğim gibi fiziksel olarak toparlayabilirse tabii ki bu performansına çok daha ilerini Fenerbahçe taraftarı görmek isteyecektir.